Öğretmenlerim merhabalar. Bu dersimizde sizlerle çağdaş değerlendirme ve çağdaş değerlendirmede kullanılan ölçme araçlarına geçeceğiz. Peki öncelikle çağdaş değerlendirmenin diğer isimlerine bir bakalım. Neymiş? Süreç temelli, tümel, tamamlayıcı ve otantik değerlendirme isimlerini de alır. Peki neden biz çağdaş değerlendirmeye bu isimleri de veriyoruz? Öğretmenlerim, hatırlarsanız çağdaş değerlendirme hem sürece hem de ne yapıyordu? Sonuca bakıyordu. Peki süreç artı sonuca bakarken nereyi daha çok önemsiyordu? Evet doğru. Süreci daha çok önemsiyordu. Peki işte bu yüzden çağdaş değerlendirilmeye süreç temelli değerlendirme denmesinin sebebi budur. Süreci daha çok önemsediği için. Peki neden tümel denir? Eğitim öğretimin bir kısmını değil, tümünü değerlendirdiği için tümel, tamamını değerlendirdiği için tamamlayıcı değerlendirme olur. O zaman çağdaş değerlendirme neden bu isimler alırmış? Süreci temele alarak öğretimin tümünü ve tamamını değerlendirdiği için bu ismi alacaktır. Öğretmenlerim dikkat. Seçeneklerde çağdaş değerlendirme seçeneği yerine daha çok tamamlayıcı değerlendirme ifadesini göreceksiniz. Tamamlayıcı ne demekmiş? Evet doğru. Çağdaş demekmiş. Unutma lütfen. Peki otantik ne demektir? Otantik bireyin gerçek yaşam becerisini değerlendirme demektir. Bireyin gerçek yaşam becerisini değerlendirme demektir. Tam tanımı budur öğretmenlerim. Peki hadi bakalım çağdaş değerlendirme. Biz ezbere dayalı öğrenme mi yapar demiştik? Yaparak yaşayarak öğrenmeye dayalı. Tabii ki yaparak yaşayarak. O zaman ne olacaktır? Gerçek yaşam becerilerini değerlendirme derken bunları kastediyoruz. O zaman çocuğa yaşama dair bir şey öğretmek otantik değerlendirme olacaktır. Birazdan örneklerle ne demek istediğimi daha açık hale getireceğim. Peki çağdaş değerlendirmede kullanılan dört tane araç vardır. Bunlar portfolyo, performans, öz değerlendirme ve akran değerlendirme. Portfolyo, performans değerlendirme, öz değerlendirme ve akran değerlendirme. Şimdi bu dersimizde sizinle bunlardan en kritik olan birincisi portfolyo. Yani öğretmenlerim portfolyo en kritik olanıdır. Lütfen önemse. Peki portfolyonun diğer isimleri nelerdir? Portfolyo öğrenci gelişim Ya da öğrenci seçki ya da öğrenci ürün dosyası demektir. Ha o zaman öğretmenlerim portfolyo dediğimiz neymiş? Bir dosya imiş. Unutma, portfolyo dediğimiz şöyle bir dosya imiş. He, o yüzden portfolyoya dosya denir. Peki bu dosyanın içinde neler? Ürünler varmış. Peki o zaman öğretmenlerim, portfolyonun içindekiler neler olabilir? Portfolyonun içindekiler, yani ürünler. Özeti aslında şudur. Çocuğun yaptığı her şey olabilir. Peki bir çocuk proje yapabilir mi? Tabii ki yapabilir, değil mi? Makale yazabilir mi? Peki bir şiir yazabilir mi? Peki bir resim yapabilir mi? Ya da öğretmenlerim bir konferans, konferans ya da seminer notu tutabilir mi? Ya da bir deney raporu olabilir mi? Deney raporu olabilir. Ya da bir diyagram olabilir. Bir diyagram olabilir. Ya da o kadar çok ya da söylenebilir ki, ha çocuğun buradaki gezi gözlem formları, gezi gözlem formları ya da öğretmenlerim öz akran değerlendirme formları, kısacası öğrencinin ürettiği her şey. O zaman tekrar söylüyorum. Kısacası öğrencinin ürettiği her şey bir portfolyo ürünü olabiliyormuş. Ha, unutmayacak mısın? Portfolyonun içinde ne varmış? Çocuğa ait ürünler varmış. O yüzden adı neymiş? Ürün dosyasıymış. Peki neden seçki dosyası? Öğretmenlerim, biz çocuğun yaptığı bütün ürünleri koymuyoruz. İçlerinden bazılarını seçiyoruz, oraya koyuyoruz. O yüzden seçki dosyası. Peki neden gelişim dosyası? Ha, o zaman dosyayı tekrar elimize alalım. Öğretmenlerim, bu dosyada çocuğun sadece arkadaşlar bir tane, iki tane, üç tane ürünü yok. Onlarca, belki de yüzlerce ürün olabilir. Peki öğretmenlerim soruyorum. Ben bu çocuğun diyelim ki ilkokul çocuğu olduğunu varsayalım. Birinci sınıftan dördüncü sınıfa kadar seçtiğim ürünleri bir dosyada biriktirsem, Çocuğun buraya birinci sınıfta yaptığı ürünleri, ikiden ürünleri, üçten ürünleri, dörtten ürünleri koyarsam, peki ben burada çocuk birinci sınıfta nasıl resim yapıyorken, ikiye geldiğinde nasıl resim yapmaya başladığını görmez miyim? Çocuğun neyini görürüm? Gelişimini görürüm. İşte bu yüzden portfolyo nedir? Öğrencinin gelişimini seçtiğimiz ürünlerde oluşturduğumuz dosyaymış. O zaman unutmayacak mısın öğretmenim? Portfolyo neymiş? Portfolyo bir dosyanın genel adı imiş diyoruz. Peki eğitim bilimlerinde iki tane öğrenci gelişim dosyası vardır. İki tane öğrenci gelişim dosyası vardır. Lütfen dikkat et. Peki bu öğrenci gelişimini veren dosya, bunlardan birincisi ölçme ve değerlendirmenin konusu olan portfolyo, bir de rehberlik dersimizin konusu olan toplu dosya. Peki toplu dosyanın okullardaki adı sarı zarftır. Sarı zarftır. Aman dikkat! Bu ikisini birbiriyle karıştırmayacaksın. İkisi de öğrencinin gelişimiyle ilgili bilgi verir. Peki hadi bakalım. Sana desem ki bu dosyalardan birisinde gizlilik var. Hangisinde gizlilik olur desem, rehberlik dersinde anlatılan mı, ölçme dersinde anlatılan mı? Şöyle bir akıl yürüt. Tabii ki de öğretmenlerim gizliliğin olduğu dosya neresidir? Gizliliğin olduğu dosya toplu dosyadır. Ama burada gizlilik nedir? Yoktur. Peki hatta dört türden oluşur. Ha, bu da rehberlik dersinde ayrıntısıyla göreceğiniz bir noktadır. Dört gizlilik düzeyi vardır öğretmenlerim. Peki o zaman size şöyle bir soru gelse. Bunlardan hangisini okul rehber öğretmenleri işler, okul rehber öğretmenleri saklar, rehberlik servisinde saklanır derse unutmayın. O toplu dosya yani sarı zarflardır. Ha, o zaman okul rehber öğretmeninin kontrolündeyken peki, peki portfolyolar kimin kontrolündedir? Sınıf öğretmenlerinin kontrolündedir. Sınıf öğretmenlerinin kontrolündedir arkadaşlar. O zaman dikkat. Bir çocuğun yetenek, ilgi, kişilik envanterleri, ailevi bilgileri, kimlik bilgilerinin yer aldığı dosya hangisi olur? Çok güzel, toplu dosya olur. Ama çocuğun yaptığı resimler, yazdığı şiirler, ha kitap incelemeleri, günlükler, bunlar nerede yer alır? Portfolyoda. Unutmayın.
Ayrımı neymiş? Ayrımı çok basit. Çocuğa ait ürünlerse portfolyoymuş. Ha yok, çocuğa ait ürünler değil, çocuğa ait kişisel bilgiler diyorsa toplu dosya, yani diğer adıyla sarı zarf imiş öğretmenim. Peki portfolyo demek ki öğrencinin gelişimini ne yapıyoruz? Ürünleri aracılığıyla inceliyormuşuz. Şimdi gelelim öğretmenlerim. Portfolyonun amacı nedir? Portfolyodan devam ediyoruz. Portfolyonun amacı aslında başlığında söylediğimiz şeydir. Nedir Özgürcüğüm? Öğrencinin, öğrencinin gelişimini, gelişimini belgelerle izlemedir. Peki öğretmenlerim, şimdi biz öğrencinin gelişimini ne yapacağız? Belgelerle izleyeceksek. O zaman bizim bu belgeleri atmayıp biriktirmemiz gerekir. Peki biriktirirsek portfolyonun nasıl bir özelliği ortaya çıkar? Evet, o zaman unutma, portfolyonun arşiv özelliği vardır. Arşiv özelliği vardır. Öğretmenlerim dikkat. Bir şeyin portfolyo olabilmesi için, bir şeyin portfolyo olabilmesi için minimum bir dönem ya da arkadaşlar bir yıl biriktirilmesi gerekir. Neden hocam? E çok basit. Sorarım size. Bir öğrencinin gelişimini iki günde üç günde görebilmek mi daha mümkündür? En az bir yılda mı? Ha. Hatta ben diyorum ki dört yıl olsa daha da iyi olmaz mı? O zaman ben burada şunu mu görüyorum? Çocuk birinci sınıfta neydi? İkiye geldi, ne oldu? Üçe geldi, ne oldu? Dörde geldi, ne oldu? Öğrencinin gelişimini ne yaptım? Bakın belgelerle izledim diyoruz öğretmenim. Ha unutmayacaksın. Portfolyonun nasıl bir özelliği olacakmış? Arşiv özelliği diyoruz öğretmenlerim. Minimum süremizde unutma bir dönem ve bir yıl arasında olması gerekiyormuş. Şimdi bakın, portfolyo neden ortaya çıkmıştır? Ben size bunu anlatayım. Şimdi portfolyonun ortaya çıkmasının mantığı şu. Biliyorsunuz ki biz öğrencilerinin bilgilerini ve öğrendiklerini ortaya çıkarabilmek için öğretmenler olarak sınavlar yapıyoruz. Sınavlar yapıyoruz. Bu öğretmen yapımı sınavlar gibi vize final yazılı sınavları o gibi olabileceği gibi ya da ulusal çapta yapılan K P S S, T Y T, A Y T, L G S gibi genel çaplı sınavlarımız var. Biz buna da ne demiştik hatırlayın? Ülke çapındaki normlar demiştik. Peki öğretmenlerim, ikisinde de sınavı yapıyoruz. Ve sınavı yaptığımızda da biz neyi görüyoruz? Öğrencilerin bir saatlik ya da iki saatlik, hadi bilemediniz üç saat içerisinde tüm öğrendiklerini ne yapmaya çalışıyoruz?
Öğrenmeye çalışıyoruz. Peki sonucu ne oluyor? Çocuk heyecan yaptığı için, strese girdiği için ya da öğretmenin birkaç soruda zorlandığı için ya da sınav günü rahatsızlandığı için ya da sınav gününden önce kendisi dışında ailevi, trafik, geç kalma sorunları olduğu için çocuk sınav esnasında ne yapamayabiliyor? Ha, kendisini veremeyebiliyor. Peki bunun sonucunda ne oluyor öğretmenlerim? O çocuğun belki bir yıllık, belki beş yıllık, belki on altı yıllık emeği çöp olabiliyor. İşte portfolyo buna alternatif olarak tasarlanmıştır. Portfolyo sınava alternatiftir. O yüzden öğretmenlerim unutmayın, portfolyo dediğimde sizden şunu isterim. Portfolyo öğrencinin, öğrencinin geçmişidir. Geçmişidir. Öğrencinin geçmişe ait bilgileridir. Ya da öğrencinin C V'sidir de diye kodlama yapabilirsiniz öğretmenlerim. Öğrencinin geçmişi. Hem de ne geçmiş? Düşünsenize, çocuğun yaptığı her şey var. Peki şimdi bu anlattığım ışığında portfolyonun gelin artılarını sizlerle avantajlarını konuşalım. Ne gibi avantajları olur? Ne gibi olumlu yönleri olur? Birlikte görelim öğretmenlerim. Peki hadi bakalım. Şimdi portfolyoda ne yapıyorduk? Ürünleri biriktiriyorduk. Peki ürünleri biriktirirseniz nasıl bir özelliği ortaya çıkar? Ha, bundan sonraki ileriki öğretmenlere tamam çocuğu tanıma hakkında bilgi veririz. O zaman unutmayacak mısın? İleriki, ileriki dönemde, ileriki dönemdeki, ileriki dönemdeki öğretmenlere, öğretmenlere bilgi verir. Doğru. Portfolyoda biriktirirsek biz ne yaparız? Bu dosyayı, bu dosyayı bir sonraki kademeye, bir sonraki hocaya verdiğimizde hoca ne yapar? Ha, çocuğun gelişimini bu belgelerle izleyebilir öğretmenleri. Peki bunun dışında ne gibi artıları olur? Peki bana yardımcı olun. Şimdi biliyorsunuz ki geleneksel ölçüm araçlarında biz çocuğun sadece neyini geliştiriyoruz? Bilişsel gelişimini. Ha, ezber yetilerini geliştiriyoruz. Ama biz burada bakın portfolyonun içinde yok yok. E, proje yapıyorsa bir çocuğun bilişsel yönü gelişir mi?
Gelişir. Peki öğretmenlerim resim yapıyorsa psikomotoru gelişir mi? E, gelişir. Aynı zamanda şiir yazıyorsa duyusalı gelişir mi? Gelişir. Peki geleneksel ölçme araçları öğrencinin bilişsel gelişimini sağlarken portfolyo bilişsel, psikomotor, duyusal, yani öğrencinin öğrencinin çok yönlü gelişimini sağlar diyoruz. Öğrencinin çok yönlü gelişimini sağlar. Ama geleneksel ölçme araçları sadece ve sadece unutmayın ezber yetilerinin gelişmesini sağlar diyoruz. Peki öğretmenlerim, çocuk proje yaparsa yeni, özgün, orijinal bir şey ortaya mı koymuş olur? Çocuğun neyi gelişir? Yaratıcılığı. Peki kendi öğrenme süreçlerini kontrol edip hangi yönlerinin daha iyi, hangi yönlerinin daha zayıf olduğunu görür, kendini mi tanır, öğrenmeyi mi öğrenir? Yani metabilişi gelişir. Peki bu öğrendiklerinden ders çıkarır, bir deneyim ve tecrübeye dönüştürürse yansıtıcı düşünme mi gelişir? Peki bunlara bir ölçüt bularak, ölçüte göre değerlendirmeler yaparak, argümanlar sunarak deneyler yapacak ya, diyagramlar oluşturacak ya. Ha, o zaman çocuğun eleştirel düşünmesi mi gelişir? O zaman yaratıcı, metabiliş, yansıtıcı, eleştirel düşünme. Yani biz bunlara ne diyoruz? Üst düzey düşünme becerileri gelişir öğretmenleri. Peki arkadaşlar, portfolyo mantığının belki de bizdeki en uygun olduğu kademe neresidir? Evet, okul öncesidir. Okul öncesine baktığımızda oradaki çocukları şöyle bir gözlemleyelim. Oradaki çocukların ilkokul, ortaokul ve lisedeki çocuklarda daha mutlu olduğunu görürüz. Peki o çocukların mutlu olmasındaki en büyük neden nedir? Aslında çok basittir. Çünkü o çocuklar ne yapıyor okul öncesinde? Evet, kardeşleriniz vardır, yeğenleriniz vardır. Ne demek istediğimi anlarsınız. Şarkılar söylüyorlar, resimler yapıyorlar, doğru mu etkinlikler yapıyorlar. Yani şunları yapıyorlar, yaşına uygun şeyler yapıyorlar. Peki o yüzden de her gün okul öncesi eğitim alan çocuk koşa koşa gitmeye çalışıyor. Ama ilkokul, lise özellikle başladığında biz ne yapıyoruz çocukları? Oturun çiçek olun bakayım diyoruz. E böyle olunca çocuk ne yapıyor? Sıkılıyor. Okula gitmek istemiyor. Peki biz okullarda hep ürün üretseydik, yani portfolyolar yapsaydık. Haydi bakalım. O zaman öğretmenlerim çocuğun okula karşı ilgisi, isteği, motivasyonu ne olurdu? Daha yüksek olurdu. Ha, demek ki portfolyonun olduğu yerde motivasyonu yüksek olur. Okula karşı her zaman ilgili olur diyoruz öğretmenlerim. Bakın, Portfolyo öğrencinin geçmişi derken ben hep şunu anlatmaya çalışırım. Benden bu ders alan öğretmenlerim çok iyi bilir. Ben onlara hep şunu söylerim. Lütfen derim. Kendi çocuklarınızın portfolyosunu yapın. Evet, sizler yarınların öğretmenisiniz ama aynı zamanda yarınların anne ve babalarısınız. Öğretmenlerim lütfen. Belki okullarda çocuklarımızın portfolyosunu oluşturamıyoruz ama kendi evimizde kendi çocuklarımızın portfolyolarını oluşturabiliriz. Yani çocuklarınızın sadece fotoğraflarını biriktirmeyin. Çocukların lütfen ev içerisinde, okul içerisinde yaptığı etkinliklerin ürünlerini biriktirin. Ve bu biriktirdiğiniz şeyleri bir gün geldiğinde ona hediye edin. Bir çocuğa verilecek en güzel hediye geçmişidir. Kendi yaptığı şeyleridir. Lütfen bu kulağınızda kalsın. İnşallah bir gün anne baba olduğunuzda çocuğunuz doğduğu günden itibaren ona ait olan şeyleri biriktirin ve mümkünse de öğretmenin belli bir yaşa geldiğinde, ki doğum günü güzel bir şey olabilir, harika bir doğum günü sürprizi olabilir diye düşünüyorum. Peki şimdi devam edelim. Burada bir ara, ara parantez açtık. Mesaj aldığını düşünüyorum öğretmenim. Motivasyonu yüksek olur dedik. Şimdi bakın burada çocuk sürekli üretim yaptığı için ezber yapmıyor. Hep böyle ne yapıyor? Etkileşim içerisinde mutlu oluyor. Peki portfolyonun olduğu ortamlarda yeri gelir öğrenci kendini değerlendirir. Biz buna ne diyoruz? Öz değerlendirme. Yeri gelir arkadaşı değerlendirme yapar. Biz buna ne diyoruz? Akran değerlendirme. Yeri gelir veli değerlendirme olur. Ha, veli değerlendirme olur. Demek ki arkadaşlar değerlendirmeye katılımcı sayısı fazladır. Ha, çok sayıda kişi, çok sayıda kişi değerlendirmeye katılır diyoruz öğretmenlerim. Peki geleneksel araçlarda bizim değerlendirebileceğimiz sadece neler vardır? Yazılı kağıtları vardır. Ama burada ha bak öğrencinin değerlendirebileceğin bir sürü şey vardır. Yani alternatif ölçme araçları vardır. Öğretmenin eline bir sürü alternatif araç geçer. Ha o zaman ne olur? Öğrenciyi, öğrenciyi daha iyi değerlendirir diyoruz öğretmenlerim. Yani öğrencinin sadece iki saate, bir saate sıkıştırılmış bilgilerini değil de belki de bir ömre sıkıştırılmış bilgilerini değerlendirir diyoruz. Peki avantajları bu.
Her ölçme aracının olduğu gibi bu kadar güzel olan portfolyonun da mutlaka neyi olacaktır? Dezavantajları vardır. Peki hocam biraz da biz onlardan bahset. Biz anladık portfolyonun ne olduğunu. Portfolyo demek ki öğrencinin yaptığı ürünleri saklamakmış. Peki dezavantajları ne? Öğretmenlerim, portfolyo değerlendirmede mutlak ya da mutlak ya da bağıl ölçüt olmaz. Mutlak ya da bağıl ölçüt olmaz. Hocam bunlar neydi? Hadi bana hatırlat bakayım. İlk üçe giren geçer. Nedir? Bağıl. Kullanamazsınız. Peki yetmiş puan olan geçer? Mutlak. Bunu da kullanamazsınız. Niye mi? Mutlak ölçüt kullansanız çocuk puanla yarışır. Bağıl ölçüt kullansanız başkalarıyla yarışır. Ya bizim çocuk at mı ki başkasıyla yarışsın? Ha, o yüzden ne mutlak ne bağıl ölçüt. İkisi de olmaz. Peki ne kullanılır? Bireysel ölçüt kullanılır. Bireysel ölçüt kullanılır. O zaman unutma. Bireysel ölçütün kullanıldığı tek ölçme aracı portfolyodur. Bireysel ölçüt kullanan tek araç portfolyodur. Peki sana sormak isterim öğretmenim. Bir yerde bireysel ölçüt kullanmak ne demek? Çocuğun ölçütü ne başkaları ne de puan, kendisidir. O zaman buradaki ölçüt ne demek? Amaç şu: çocuk neydi, ne oldu? Neredeydi, nereye geldi? Yani dikkat et, çocuğu yarıştırmak gibi bir amacımız yok. Çocuğun gelişimini izlemek, değişimini görmek gibi bizim bir amacımız var öğretmenim. Ha, o yüzden bireysel ölçüt kullanır. Hocam, o zaman bu neresi dezavantaj? Hmm, sen onu soruyorsun tabii. Şimdi bireysel ölçüt kullanmak yüzde doksan dokuz itibariyle belki iyidir. Ama yüzde bir ihtimalle olsa da kötüdür. Peki soruyorum size. Diyelim ki otuz kişilik bir sınıfınız var. Ve hakkıyla portfolyoyu uyguluyorsunuz öğretmenlerim. Peki bireysel ölçütte kullanıyorsanız siz portfolyolara bakarak öğrencileri birbiriyle karşılaştırma yapabilir misiniz? Hayır. İşte bu yüzden öğretmenlerim karşılaştırmalar, öğrenci karşılaştırmaları, karşılaştırmaları yapılamaz.
Yapılamadığı için de ne olur bu bir dezavantaj oluşturur diyoruz. Yani şöyle düşünün. Sınıfınızdaki herhangi bir öğrenciyi ne yapmak istiyor olun öğretmenlerin? Bilgi yarışına seçeceksiniz. Portföylere bakarak bunu yapamazsınız. Peki öğretmenlerim, haydi bakalım. Bir yerde bireysel ölçüt kullanılıyorsa oradaki değerlendirme objektif mi olur, subjektif mi? Doğru. Burada öğretmenlerim değerlendirme, değerlendirme subjektif olur. Peki bir yerde değerlendirme subjektif olursa ölçme araçlarının güvenirlik ve geçerliği ne olur? Güzel, düşük olur. Güvenirlik ve geçerliği düşük olur. O zaman sizi uyarıyorum. Evet, doğru duydun. Çağdaş araçların güvenirlik, geçerliği klasiğe göre düşüktür. Düşük olan çağdaştır. Sen şöyle düşünüyorsun. Hani bu çağdaş ya, o zaman onun güvenlik geçerliliği daha iyidir. Hayır. Güvenlik geçerlilik dediğin böyle bir şey değil ki. Güvenlik geçerlilik dediğin hedef davranışlarının temsili, kapsam, soru sayısının çok olması, ha ayırt edicilik. Yani öğretmenlerin bunlarla ilgilidir. O yüzden unutmayın. Her zaman çağdaşın güvenilirlik geçerliliği daha düşüktür diyoruz. Peki öğretmenlerim, sizce portfolyo dosyalarını oluştururken düşünün en az bir yıl dedik, ideali dört beş yıl olur. Az emek mi olur, çok emek mi? Çok emek değil mi? Az zaman mı, çok zaman mı? Çok zaman. Peki öğretmenlerin bu yüzden kullanışlılığı nedir? Kullanışlık düşük olmasının sebebi budur diyoruz arkadaşlar. Peki portfolyoda, portfolyoya yarım ürün konulmaz. İşte bu yüzden öğretmenlerim portfolyoya, portfolyoya tamamlanmış, tamamlanmış ürün konulduğu için, tamamlanmış ürün konulduğu için öğrenme eksikliğine müdahale edilemez. Öğrenme eksikliğine müdahale edilemez. Niye mi? Peki sorarım size. Öğretmenlerim, biz çocuğa yaptığı ürüne müdahale edersek bu çocuğun mu ürünü olmuş olur, biz öğretmenlerin mi? Evet, işte bu yüzden olmaz. Anlaştık mı? Çocuğun yaptığı ürüne müdahale etmeyeceksin. Hocam, o zaman yanlış öğrenir. Heh, dezavantaj noktası orası. Peki bunun avantajı ne peki hocam? Sorarım size. Çocuğa müdahale etmezsek Kendi doğrusunu kendisi mi bulur? Ne olur o zaman öğretmenlerim? Ha, işte o zaman hani vardır ya, yenile yenile kendisi yenmeyi öğrenecek. Düşe düşe bir gün kalkmayı öğrenecek. O yüzden an itibariyle dezavantajdır ama uzun vade itibariyle o da bir avantaja dönüşür diyoruz öğretmenlerim. O zaman portfolyo tamamlanmış ürün konulduğu için kesinlikle öğrenme eksikliğine müdahale etmiyoruz. Çünkü o çocuğun ürünüdür diyoruz arkadaşlar. Ha, demek ki bu yönlü dezavantajları da ne yapmış? Varmış diyoruz. Unutmayın. Portfolyo deyince özetle aklınıza ne gelecekmiş? Portfolyo çocuğa ürün yaptırıyormuşuz. Bu ürünleri ne yapmıyormuşuz? Atmıyormuşuz, biriktiriyormuşuz. Bunları ne yapıyormuşuz? Bir dosyanın içinde biriktiriyormuşuz. Ne dedik çocuğun? İşte geçmişi. Bak çocuğun C V'si. Ve bunun içerisinde neler var? Çocuğun yaptığı şeyler. Ne olabilir? Proje olabilir, günlükler olabilir, diyagramlar olabilir ve diyagram olabilir, deney raporu olabilir, gözlem raporu olabilir. Bunları biriktiriyormuşuz. Peki öğretmenler bunları kim biriktiriyormuş? Sınıf öğretmeni. Nerede? Okullarda, sınıflarda, kilitli dolaplarda biriktiriyormuşuz. Peki öğretmenlerim, daha sonra bu biriktirdiğimiz şeyleri ileriki dönemde öğretmenlere bir avantaj sağlar mı? Bilişsel, psikomotor, duyusal. Çünkü öğrencinin ürettiği bir sürü ürün var. Bunların çok yönlü gelişimini sağlıyor. Peki çocuğun üst düzey düşünmesini sağlıyor. Motivasyonu yüksek oluyor. Bunun içerisinde öz değerlendirme var, akran değerlendirme var, veli değerlendirme var. O zaman biz öğrenciyi tüm geçmişini değerlendirdiğimiz için, tümünü ve tamamını değerlendirdiğimiz için daha mı iyi değerlendirmiş oluyoruz? Peki portfolyoda ne yapmıyoruz? Öğrencileri birbiriyle karşılaştırmıyoruz. Bireysel ölçüt kullanıyoruz. Bu yüzden de karşılaştırma yapılamıyor. Peki o zaman bana son olarak söyle. Portfolyo bireye mi ait olur, gruba mı ait olur? Bireye aittir. Bireye aittir. O yüzden portfolyo bakıldığında grupla etkileşimi hakkında, grupla etkileşimi hakkında bilgi vermez diyoruz. Portfolyoların diğer dezavantajı da budur. Tamamlanmış ürün konulduğu için öğrenme eksikliğine ne yapmıyoruz? Kesinlikle müdahale etmiyoruz öğretmenlerim.